Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. İnanılmaz bir çalışmada sizlerleyim. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsun, bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, abone oluyorsun, videoyu kaydediyorsun ve arkadaşlarına gönderiyorsun. Alma verme dengesi önemli. Aranızdan bir ya da iki kişi seçip ücretsiz açılım yapıyoruz ya da ritüel. Bu yüzden de alma verme dengesini mutlaka sağlıyorsunuz arkadaşlar ki şanslı isim siz oluyorsunuz. Muazzam bir çalışmayla sevdiğiniz kişi anında sizi arasın. Güzel bir aratma ritüeli, güzel bir aratma çalışmasıyla geldim sizlere. Herkes bu ritüelden sonuç alacak, sonuç almayan kalmayacak. Hem de anında etki alanı yaratan bir mucizeyle geldim. Güzelce dediklerimi uyguluyorsunuz ve arzu ettiğiniz kişi sizleri arıyor. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü TikTok, WhatsApp, tüm bilgilerim aşağıda var. Beni her yerden takip edebilirsiniz. İşinize yarayacak şeyler paylaşıyorum arkadaşlar. Olmuyordur, enerjiniz yetmiyordur, bir yerde bir tıkanıklık yaşıyorsunuzdur, bir yerde bir sorun yaşıyorsunuzdur. Üçüncü kişiler vardır, evlidir, evlidir, ne bileyim enerjiniz yetmiyordur, her şey olabilir. Tarot açılımı yapar, konuyu çözümleriz. Konuya uygun ritüel ya da tılsımla destekleriz. Bir şekilde sonuç alırız. İçiniz gönlünüz rahat etsin. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin, gitsin, ölsün, bitsin, ne isterseniz. Her konuyla ilgili ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. İstediğiniz her konuda yazabilirsiniz. Mutlaka yardımcı olurum. Herkese uygun bir çalışma muhakkak var. Hemen ritüelimize, çalışmamıza geçmek istiyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir ritüel. Anında etki alanı yaratan, sevdiğimizi aratan ve herkesin de sonuç alacağı bir çalışma. Bir sayı sekansıyla geldim. Ve bu sayı sekansı önemli bir sayı sekansı. Çünkü arkadaşlar sadece birisinin bizi aramasıyla alakalı değil de isteklerimizin anında olmasını sağlayan bir sayı sekansı. Yani bu sayı sekansıyla birlikte isteklerimiz anında olacak. Biz bunu aratmaya yönelik yapacağız ama siz herhangi bir isteğiniz varsa yine bu sayı sekansını kullanabilirsiniz. İçiniz e, rahat bir şekilde değerlendirebilirsiniz bu sayı sekansını. Evet arkadaşlar, sol elimizin işaret parmağına on bir yetmiş altı yazıyoruz arkadaşlar. on bir yetmiş altı yazıyoruz. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle işaret parmağına on bir, burada başka şeyler yazıyor, o yüzden kapatıyorum. on bir yetmiş altı yazıyoruz arkadaşlar. Sol elimizin işaret parmağına. Umarım işaret parmağıdır bu. Bazen karıştırıyorum.
on bir yetmiş altı yazıyoruz arkadaşlar ve her iki elimizi birbirine ovuştur, kavuşturuyoruz ve gözlerimiz kapalı on bir yetmiş altıyı yaklaşık bir otuz saniye kadar aktif hale getiriyoruz. on bir yetmiş altı, on bir yetmiş altı, on bir yetmiş altı, on bir yetmiş altı. Bazı salak salak konuşuyorlar. Sayı sekansı yok, tek tek okunur, yok bir okunur, yok bilmem ne okunur. Sen nasıl kodlarsan, frekansı nasıl yayarsan öyle okunur arkadaşlar. Böyle bir bilimsel gerçek yok. Herkes bir yerlerinden bir şeyler uyduruyor. on bir yetmiş altı, on bir yetmiş altı, on bir yetmiş altı. İsteklerimiz anında olacak arkadaşlar. Bu sayı sekansı nefis. Lütfen bunu iyi değerlendirin. Hayatınızın her alanında kullanın. Birleştirdik on bir yetmiş altı. Defa kez bunları söylüyoruz arkadaşlar. Ve artık onu hayal etmenin zamanı geldi. Gözlerimiz kapalı, avuçlarımız hala bir arkadaşlar. Ben güç almak için şu an böyle duruyorum. Hala böyleyiz. Ellerimiz bir, gözümüz kapalı ve partnerimizi hayal ediyoruz. Sevdiğimiz kişiyi hayal ediyoruz. Bizi aramasını istediğimiz kişiyi hayal ediyoruz. on bir yetmiş altı aramızdaki tüm engeller kalktı. Tüm isteklerim gerçekleşti. Aramızdaki tüm duvarlar kalktı. on bir yetmiş altı onu görüyor, görüyoruz arkadaşlar. Onu lütfen görelim. Onu görmeniz önemli. Enerjimiz yerinde olsun. Rahatsız olduğumuz herhangi bir şey olmasın. Rahat bir pozisyonda oturalım. Ne bileyim, mum varsa bir tane mum yakın, tütsü yakın. Ben bakın her videoda söylerim, güneş ışığından hep faydalanırım. Görmesem böyle de baksam sizlere mutlaka bir perdeyi, pencereyi bir açar, oradan bir güneş enerjisi alırım. Güneş enerjisi çok önemli arkadaşlar. Ayın da öyle. E, mumumuzu yakalım, tütsümüzü yakalım, işte rahat bir pozisyonda olalım. Bunlar da önemli detaylar. on bir yetmiş altı partnerimizi görüyoruz. İstediğimiz kişi ya da neyse. Beni hemen aradın, beni aramana müsaade ediyorum. on bir yetmiş altı bana sevgiyle mesaj attın, aradın. Beni sevgiyle aradın. on bir yetmiş altı beni aramana müsaade ediyorum. Müsaade kısmı önemli arkadaşlar çünkü müsaade etmiyoruz. Müsaade edelim. Öyle bir ket vuruyoruz ki aslında fark etmeden bizi aramasın diye oturup aramasını bekleyip bir de ritüel yapıyoruz. Sonra yine aramıyor falan. Yani biz orada bir müsaade ediyor olmamız lazım. O enerjiyi ona bir gönderiyor olmamız lazım. on bir yetmiş altı, on bir yetmiş altı, on bir yetmiş altı. Bu frekansı böyle sürekli oluşturalım. Onun bizi aradığını hayal edelim. İnançlı olalım. En önemlisi inançlı olmak önemli arkadaşlar. Onu hayal edip söyleyelim. on bir yetmiş altı beni aradın, bana ulaştın. on bir yetmiş altı sevgiyle beni aradın. on bir yetmiş altı özür dileyerek beni aradın, pişmanlıkla beni aradın gibi tüm isteklerimizi ve dileklerimizi söylüyoruz arkadaşlar. O enerji oraya gidiyor. Gitmemesi mümkün değil.
Gitmemesi mümkün değil. Onu bilin. Ama kimsenin iradesiyle oynamıyoruz. Artık bekleyeceğiz. O istediği zaman arayacak. Biz burada aslında e, bize arasın e, değil de e, bizi hatırlasın, bizi aramayı hatırlasın. Aslında e, ritüelimizin amacı bu. Kimsenin iradesiyle oynamak gibi bir niyetim yok. Kimsenin karmasıyla uğraşamam. Siz de kimsenin karmasıyla uğraşmayın. Bizim amacımız sadece bizi aramasını isteyeceği bir hisse, bir enerji, bizim düşündüğümüzü düşünecek. Bu kadar. Orada kimsenin iradesiyle oynamıyoruz. Tabii ki yapılan kuvvetli çalışmalar var. İrade oynamadan seanslarda veriyorum. Kimsenin iradesiyle oynamadan tabii ki çalışmalar yapıyoruz. Hızlı bir şekilde dönüş alıyoruz ama riskli şeyler yapmayın, yaptırmayın. Dikkat edin arkadaşlar. on bir yetmiş altı bana ulaştın. Aramızdaki tüm duvarlar, tüm engeller kalktı. Kolaylıkla işim çözüldü. Ee, beni aramana müsaade ediyorum. Bla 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 tüm isteklerimizi söylüyoruz ve gözümüzü açıyoruz. Gerisini akışa bırakıyoruz. Mutlaka sonuç alırsınız. Olmuyorsa yine yapın. Hiçbir karması, hiçbir sıkıntısı yok. Oturup meditasyon yapın. Oturup onu düşünün, onu hayal edin. Bir şekilde eğer tekrar hayatınıza girecekse, tekrar araması gerekiyorsa ve eğer sizinle e, tekrar bir bağ kurması gerekiyorsa sonuç almamanız mümkün olmayacak. E, o yüzden yapacağız ve bırakacağız. Gerisini evren, Tanrı, kader bilecek. Ama tabii ki de bizi düşünecek, bizi hayal edecek, aklına düşeceğiz. Önemli olan bunlar zaten. Yoksa e, istediğinizi yaptırın, yapın. Aramayan aramaz. E, öyle bir şey yok. E, ama herkese uygun bir çalışma tabii ki var. E, konuyu çözümlüyoruz, duruma bakıyoruz, duruma uygun çalışma yapıyoruz. Seans alabilirsiniz. WhatsApp numaram aşağıda var. E, yazın, bir şekilde çözümleriz, ilerleriz sonuç almıyorsanız. Onun dışında alma verme dengesini sağlayın. Videoyu beğenin, abone olun, kaydedin, arkadaşlarınıza gönderin. Yoruma da aldım, kabul ettim yazın. Ki şanslı isim siz olun. Bir hype diye bir şey çıkmış, ne bilmiyorum. Aşağıda yorum kısmında böyle kaydırınca çıkıyor. Oradan da puan verin lütfen. E, puanlayın beni. Onun dışında kendinizi sevin. İç şifanızı bulun. Bedeninize bir bakın. Bedeniniz ne söylüyor? Ruhunuz ne istiyor? Nasıl bir süreçteyiz? Nasıl bir dönemdeyiz? Bir düşünün, bir bakın, bir kendinize dönün istiyorum. Birileri gelir, gider, döner, arar. Onu bir şekilde başarır, sorun değil. Ee, ama bir kendimize dönelim lütfen, içimize dönelim, iç şifamızı bulalım, e, kendimizle ilgilenelim. Ve en başta çocukluğumuza dönüp bir sevgi verelim. Çünkü sevilmedik, onay almadık. Lütfen içinize dönün ve kendinize sevgi verin. İç şifanızı bulun. Sizleri çok seviyorum. Sevgi yaymak istiyorum. Herkes sevgiyle baksın istiyorum. Oturup gözünüzü kapatıp kendinizde e, oluk oluk böyle sevgi enerjisi aktığını hayal edin. Kalp çakranızı çalıştırın. Sevgi önemli. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.